Merhabalar. Bugün hamur yoğurmasını ve hamur açmasını bilmeyenler için çok basit tavada katmer yapacağız. 1 su bardağı un, 1 su bardağı su, 1 çay kaşığı tuz. Şimdi başlayalım. Boşaltıyoruz. Şöyle akıcı bir şekilde krep hamuru gibi. Şöyle birkaç dalda maydanoz ekliyorum ben. Fırçayla yağlıyoruz tavamızı. Ve bir tarafına hazırladığımız harçtan koyalım. Diğer tarafını getirip kapatalım. Diğer tarafını da yağlayalım. Çok fazla yağlamayalım. Çevire çevire iki tarafını da kızarttık. Bu pişkinlik yeterli. Şu şekilde şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun.